Merhaba, Kinidos'tan ayrıldık. Şimdi Bodrum Yalıkavak'a doğru yol alıyoruz. Arkamızda Knidos Feneri. Yaklaşık 7 saatlik bir yolumuz var. Hava güzel, yine rüzgar yok. Zaten hep böyle İstanbul'a kadar kafadan gösteriyor rüzgarlar. Onun için pek yelken açabilecek gibi durmuyoruz. Hep motorla gidiyoruz. Bayağı yol kalabalık. Herkes yola çıkmış erkenden. Biz de artık erkenci olduk. Hep erken kalkıp yol alıyoruz. Ben kahvaltıyı hazırlarken yanımızdan şöyle bir şeye geçiyor. Yunanistan feribotu. Evet, şu anda tam Yunanistan sınırına giriyoruz. Şu kırmızı hattın bu tarafı Yunanistan, bu tarafı Türkiye. Biz buradan şöyle gideceğimiz için Yunan sularından geçeceğiz. Ve ülkelerin sularından geçerken bayrak çekmemiz gerekiyor. Şimdi Türk bayrağını indirip Yunan bayrağını çekeceğiz. Çünkü Türk sularından çıktık, Yunan sularındayız. Gidiyoruz. Benim bir tane de bayrak nasıl çekilir diye videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Onu da ekliyorum yukarıya. Birazdan Yunan sularından çıktığımız zaman tekrar Türk bayrağımızı çekmek üzere Tarık'a veriyorum. Evet, şimdi bunu takıyorum. Şurada bir deliği var. Hemen hızlıca anlatırsam. Buradan geçiriyorsunuz ilk delikten. Sonra kazık bağ yapıyorsunuz ki aşağıya kaymasın. Sonra da aşağıdaki iple kazık bağ yapınca sabitlenmiş oluyor. Evet. Burada şöyle. Tamam. İki tarafta makara var. Birini çekince diğeri yukarı çıkıyor. Böylece sistem çalışıyor. Okullarda böyle şey vardı. Hafta sonlarına girerken bayrak şey yapıyorduk ya, aynı onun gibi. Şimdi seyirlerde ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz uzun seyirlerde özellikle. Temizlik yapıyoruz, tamirat işlerini yapıyoruz. Benim de payıma bugün bu hatchleri temizlemek düştü. Çünkü seyir esnasında açık bırakmışız. Dışarıdan gelen tuzlu sular buradaki lastiklere geldiği için burada aşınmaya neden olur dedi Tarık. Bunları temizle dedi. İşte bunları temizledim. Bu temizlenmiş. Bir de temizlenmemişi çekeyim. Gördüğünüz gibi oldukça tuzlu. 5 tane vardı. Son bir taneye geldim. Bitmek üzere işim. İskelemizde Kos Adası. Buradan 3. geçişim benim. Daha önce Slovenya'dan gelirken de buradan girmiştik.
Şimdi ileride Kos Limanı var sol tarafta yine. Burası Kos Adası'nın sonları, merkezi daha ileride. Hemen sancak tarafta da Akyarlar gözüküyor ama öne geçmem lazım. Karşı tarafımızda Bodrum. Evet, şu çizgi Türkiye-Yunanistan sınırını gösteriyor. Şimdi Türk sularına girmek üzereyiz. Ben gidene kadar gelmiş olacağız. Hemen Türk bayrağımızı çekiyorum. İşlem tamam. Bodrum'a geldik. Yalıkavak'a gideceğiz. Biraz daha yolumuz var. Yaklaşık bir iki saat daha seyrimiz var. Sağ tarafımız Gümüşlük. İlk defa gördüm ben burayı. Burada böyle raylı bir sistem yapmışlar yukarıya çıkmak için plajdan. Yan tarafında da asansörlü yapmışlar. Bayağı tepede evler. Yeni yapılmaya başlayan evler. Yapılmış evler. Evler, evler, her yer ev. Az bir yolumuz kaldı. Devam ediyoruz. Rüzgar yok. Şimdi Google'dan baktım. Bu evlerin ismi Pera Gümüşlük evleriymiş.
Yalıkavak'a geldik. Burada demir attık. Etrafımızda bir sürü motor yat var. Sonra Yalıkavak'taki marinaya gidip Makro'dan alışveriş yaptık. Tekrar geri geldik. Çünkü misafirimiz geliyor. Tarık'ın annesiyle anneannesi Marmaris'e geçerken bizim yanımıza doğuracaklar. Ben de hızlıca yemek hazırlıyorum şimdi. Sabah Tarık taze balık almıştı balıkçıdan. Onları hazırlıyorum. Bir de patates salatası yapıyorum. Bu kadar. Herhalde onlar gelmeden yetiştiririm. Misafirler geldi. Yemek de hazır. <laughs> Dingi botumuzla Yalıkavak Marina'ya geldik. Botumuzu koyduk. Şimdi alışveriş merkezinde dolaşıyoruz. Biz burayı çok seviyoruz zaten. Gelmişken biraz dolaşmak istedik. Burası sezonu açmış. Her yer kalabalık. Dolce'ye geldik. İstanbul'dan bildiğimiz bir markaydı. Burada da gelip bir kahve içmek istedik. Ortam da çok güzel. Böyle Yalıkavak Marinası manzaralı. Keyif yapıyoruz. Yalıkavak'tan ayrılıyoruz. Hazırlıklara başladık. Dingi botumuzu çektik. Şimdi çapamızı toplayıp buradan ayrılacağız.